Ben bir şeyi sevdim mi çıkaranlardanım gerçekten. Geçtiğimiz günlerde attığım bir video var. Soda içiyorum. Arkadaşlar sodayı herkes meğer çok seviyormuş. Altına yazdılar ki ablamın tuzlu eriklisi de var. Hemen aldım. Tuzlu karamellisi var dediler. <laughs> Ben onu da aldım. Şunlusunu buldum. Kola tadında olanmış. Bir de bunu aldım. Bu kıtır kıtır kurutulmuş meyve yemekten sonra şimdi de sodaları denemeye karar verdim. Galiba ben tuzlu karameli çok merak ediyorum. Bu arada geçen içtiğimin rengine de benziyor. Şu şey akımı var ya, şöyle koluyla tutup tıs diye açıyorlar. Oha, baya karamel karamel kokuyor bildiğin. Karameli asitli bir şekilde içmek gibi bir tadı var. Aa, bu da iyiymiş. <laughs> Ama puanım 10 üzerinden 5. 4 verecektim de hadi o kadar kırmayayım dedim. Çünkü ben biraz daha mayhoş ve ekşi olmasını seviyorum. Bu biraz fazla tatlı. Bir sonrakinde tuzlu erikliği mi deneyeyim, kola tadında olanı mı? Siz seçin.